Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte İyi Pizza Güzel Pizza oyununa devam ediyoruz arkadaşlar. Niye bu sesi kapattım derseniz arkadaşlar, Ee, e, önceki İyi Pizza Güzel Pizza serisindeki e, videoda sesim gelmemiş. O yüzden şimdi bunda şuradan arkadaşlar kapattım bunu. O yüzden arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Bugün haber yok. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın nasıl patlıcan verdi bana. İki pizza istiyorsun. Biri sucuk, sucuklu ve sosisli, biri de ananaslı ve jambonlu. Bunların hepsini pesto yap. Birisi sucuk ve sosisli. Bir de arkadaşlar ananas ve jambon. Evet arkadaşlar pestolu yap demişti. Onu yaptık. Şimdi bu geliyor. Tatsız tuzsuz. İlk üç saniye falan güzel. Nasıl ya? Aman neyse. Evet arkadaşlar. Bu da geldi. Harikulade vay be. Randevuyu havuzuna kazınmak için soğan. Nasıl arkadaşlar? Evet arkadaşlar, ben o kadar da iyi koyamıyorum ama asistan da çok pahalı arkadaşlar ya. Bilmem kırk yirmi elmas arkadaşlar. O yüzden ben onu alamıyorum. Elmasım var arkadaşlar. Ama biriktireceğim artık.
Bir dört etli pizza hamsiye kaka. Ne diyor ya bu? Ne demek ne bütün halde? Peynir, sucuklar, sosisler, pastırmalar, jambonlar ve sos bütün halde bu kadar. Bir tane peynir, sucuk, sosis, pastırma, jambon ve sos. Sucuk, sosis, sucuk, sosis, pastırma, jambon. Gel.
Oo, iyi gidiyorsun. Na, neyli pizza istedi?
Etli hamsi hariç.
He. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Arkadaşlar like atıp e, abone olmayı unutmayın.
Hep unutuyorsunuz, hatta çıkıyorsunuz. Arkadaşlar ben böyle çok hızlı para kazanıyorum malzeme sayesinde. Evet arkadaşlar, ben bu malzeme rehberi sayesinde ay çok hızlı para kazanıyorum arkadaşlar. Ben yeni videodan önce yirmi dört param vardı arkadaşlar. Şey yaptım. Fırınımı tamir ettim, yirmi T L dolar yani arkadaşlar. Sonra dört T L'm kaldı. Şimdi arkadaşlar daha büyük bir param var arkadaşlar. Evcil kuzgunuma genelde et yerim. Bir et sever pizza alabilir miyim? Deniz olmadı. Ne diyelim? Bütün etlerinizden olan bir pizza, deniz ürünü pek sevmez ama. Ha, et sever pizza arkadaşlar. Şöyle gidelim. Yeni açıldı zaten. Et sever. Hamsi dışı bütün etler. Evet. Hamsi neyi sevilmez ya? Hamsi böyle küçük küçük balıklar olur ya. Onlar neyi sevilmez ya?
Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum. Aslında hep önceden de oynardım. Ama arkadaşlar bir keresinde hep zarara giriyoruz diye şey yaptım. Sildim bu oyunu arkadaşlar. Sonra yine yükledim işte. O bu yükleyişim oldu. Sonra hep sildim. Hep de zarara girmiyormuşuz arkadaşlar. Ben yanılmışım arkadaşlar. İşte ben o yüzden bu oyunu çok sevdim artık. Arkadaşlar gün bitiyor. Gün seksen sekiz kırk beş öğleden sonra. yirmi bir oldu saat. Kanmaz yüreğim hızlı hızlı atıyordu. Yemeği beklemiyordum. Eş... E... Ay. Bay bay. Evet arkadaşlar bugün bitti. beş yüz yetmiş üç. Bir tane de on ekleyelim. Mama. Evet arkadaşlar reklamlar bitti. Şimdi şöyle bir bakalım. Ben şu geri alı alsam mı diye düşünüyorum. Şu yaz saati uygulaması veya mutlu ahali. Ben bu seyir fırına paramı biriktireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları nasıl alacağım ya? Kaç tane? Öf ya. Bir de hepsi elmas. Biriktireceğim ya. Aynen biriktireceğim. Ye, bayağı bir biriktireceğim. beş yüz altı yüz. Evet bu kadar yok. Yiyelim. Ne? Pastırmalı pizza lütfen ve lütfen pesto soslu. Evet arkadaşlar. Ne bu? Ed Edgar Allan Poe. Arkadaşlar Bakalım bir altın. Ya bir gün on üç saat kalmış ya. Arkadaşlar ben bu fırsatı kesinlikle kaçıracağım. He, hele ben altın kutuyla altın talih kesin çok istiyordum ya. Of. Ne yapacağız arkadaşlar? Ben de gidip altın çöp kutusu aldım arkadaşlar. Ne işime yarayacak benim altın çöp kutusu? Evet arkadaşlar, ben şöyle bir bakayım. Açılış tabelaları. Abierto. Open. Basit tezgah. Başka tezgah var mı ya? Saksılar, kapı çerçeveleri, mutfak öğeleri. Ya. Altın pizza kesicisine de gerek kalmadı. Çünkü otomatik kesicim olduğu için. Uy, aldın mı kokuyu? O koku silmiş böyle sinemez sinen sinik koku. Pestola alabilir miyim acaba? Çeyreklerini ayarlamam. Hamsili, hamsi daha. İpucu, tek peynir, hamsiler ve pesto sos. Tamam. Arkadaşlar sos dediğinde normal kırmızı sos oluyor arkadaşlar. Belirtmezse kesinlikle kırmızı sos koyun arkadaşlar. Aynı şey peynir için de geçerli. Eğer peynir olmadığını belirtmiyorsa peynir koyun arkadaşlar. Dört birim. Ay dört değil. Enfes enfes enfes. Ya tuzlu denizci ya meyveli et ama yeşil peynir hiçbir malzeme. Yarısı zeytinli hamsili, diğer yarısında biber, ananas, sucuk, sosis, jambon ve pastırma ama bibersiz. Bibersiz. Yani dolma biber arkadaşlar. Bir de jalapeno olan var. Jalapeno e, dördüncü bölümde açılan en sondan üç yemek arkadaşlar. O bende olmadığı için dolma biber diyor. Yarısı zeytinli hamsil, diğer yarısında biber, ananas, sucuk, sos. Ne diyor bu ya? Bakın arkadaşlar, yarısı zeytinli hamsil, diğer yarısında biber, ananas, sucuk, sosis, jambon ve pastırma ama biber. Allah Allah. Peynir, zeytinler, hamsiler ve sos. Diğer yarısında peynir, sucuklar, soslar, zeytinler, pastırmalar, ananaslar, jambonlar ve sos. Artık anladım artık. Bir yarısında zeytin, zeytin ve hamsili. Burayı da bunlar.
Sucuklar, sosisler, zeytinler, pastırmalar, ananaslar, jambon. Arkadaşlar biraz şey yüzdelik seviyesi bayağı azaldı. Onu biraz da süre gibi düşünün ama çok daha hızlı yapmayın arkadaşlar. Al. Yine de beğendi. Güzel yaparsanız ellinin altında bile olsa yine bahşiş verir ama şey olur arkadaşlar, daha az verir. O zeytinleri istiyorum. İki kere fırından geçir, tamam. Zeytinli pizza. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu elmasları sizinle birlikte biriktireceğim. Yani video çekerken genellikle. Niye doksan dört kuruş verdin ya bana? Ben mesela on dolara hak ediyorum. Eh, pesto da jambona bayram ama jambon salam ve marinada olacaktı. Ne diyorsun ya? Bir fikrim var. Bana jambonlu pizza yarısında pesto yarısında. Hiçbir şey anlamadım ben bundan arkadaşlar. Yine de tabi diyorum. Jambonlu bir pizza yarısında pesto, yarısında sucuk ve kırmızı. Şöyle diyor arkadaşlar. Yarısında pesto dediğimi yine tam yapın arkadaşlar. Bana jambonlu pizza, yarısında sucuk ve kırmızı sos. Jambonlu. Kesinlikle para iadesi alacak benden ama neyse. Tamam, yaptık. İnşallah arkadaşlar ben jambon deyip de pastırma koydum ama neyse. Gördünüz arkadaşlar.
Şöyle bir malzemelere bakalım. Her şey var bende ama niye hala üçüncü bölüm açılmadı? Yükseltmeler dedi ama arkadaşlar şöyle bir göstereceğim. Bölüm üçe geçmek için bütün malzemeleri aç ve tüm kariyer sınavlarından geç diyor. Malzemeler dediğinde buradan bahsediyor diye sanıyorum ben. Yoksa bura mı? Burası arkadaşlar, ben iki yıl sonra üçüncü bölüme geçerim. Bir şey söyleyeceğim. Böyle yaparsam ne olur? Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.